İyi akşamlar Türkiye. Bu akşam Futbol Cup'ta Çerçiler Ticaret Yahşibey United maçıyla ekranlarınızdayız. Gerçekten yağmurlu bir akşam. Hava gerçekten çok soğuk. Futbolda gerçekten sert geçiyor şu ana kadar. Yusuf'tan rakibi güzel geçti. Orhan. Çok çok iyi müdahale geldi Orhan'dan. Orhan. Evet, Yusuf. Yusuf sağ tarafa verdi bir vuruş. Kale, evet. Kornere çıktı top. Kornere çıktı top. Evet, içeri doğru kaleci ikinci hamle Yusuf kaptı. Yusuf olmadı. Evet, Furkan'dan bir vuruş geldi. Furkan, Furkan, Furkan. Evet. Hakem dışarıdan çevirdiğini deklare etti. Oyun devam ediyor. Çok uzun gönderdi. Evet, Yahşi Bey hata, iyi paslaşmalar. Muharrem araya girdi. Muharrem sağından at solundan geçiyordu. Furkan aldı. Furkan. Furkan, evet. Orhan'dan bir kritik hamle daha geldi. Yusuf. Numan. Yusuf'a. Yusuf. Yusuf içeri verdi. Orhan'dan bir kritik müdahale daha. Evet, Muharrem. Çerçiler Ticaret'in kaptanı Muharrem. Orhan, Orhan, Orhan'dan güzel hareketler. Çok iyi bir pas Orhan'dan, iyi kontrol gelmedi. Evet, İsmail. Top hala İsmail'de. İsmail içeri doğru verdi pasını. Evet, ikili karambol. Yusuf. Solda Muharrem, ortada Furkan. Yusuf. Yusuf Muharrem'i gördü. Muharrem, aman Allah, muhteşem bir gol. Çok güzel bir gol geldi kaptandan. Kaptan kameraya el işareti yapıyor. Gerçekten şu ana kadar takımını çok iyi ateşledi. Muharrem çok iyi gol attı. Sol çaprazdan bu Ronaldo vari vuruşla, burunla çok iyi bir gol attı. İnanılmaz bir pozisyon, İsmail ayağından kaçırdı. Evet, uzun gönderilen bir top. Yusuf göğsüyle kontrol etti. Evet, hakemin kararını bekliyoruz. Taç atışını Çerçiler Ticarete veriyor.
Evet. Yusuf. Yusuf içeri doğru, kaleci. İleride İsmail koşuyor. En sağa verdi pasını. İsmail'e doğru bir pas ama avuta çıktı top. Evet, hakem out kararını gösteriyor. Gerçekten yağmurlu bir akşam. Şartlar futbol oynamaya ne kadar müsaitse o kadar da zor. İki takım da genç oldukları için biraz sıkıntı çekiyorlar pozisyonlarda. Orhan. Evet, Yusuf. Yusuf rakibini geçti. Yusuf, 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 Yusuf. Çok iyi geçti rakiplerini aradan, çok iyi çıkardı Yusuf. Top kornere gitti. Evet, korner vuruşunu kullandı Yusuf'a. Yusuf'tan İsmail kaptı. ikiye bir yakaladı. Yahşi Bey, aman Allah'ım, kaleci. İsmail vurdu, pas vermeyi tercih etmedi. Kaleyi gördü ama kaleci topu kornere çeldi. Bir güzel orta, güzel bir kafa vuruşu mu? Hayır. Evet. Avut atışını Çerçiler Ticaret kullanıyor. Yusuf. Yusuf. Oyun devam ediyor. Numan. Evet. Hakem tehlikeli hareket kararı verdi. Doğru bir karar. Evet. Çok uzun gönderdi. Tehlikeli bir top kaleci. Kaleciye faul kararı var. Kaleci dokunulmazlığından yararlanıyor. Çerçiler Ticaret. Evet, Yusuf verdi pasını Numan'a. Numan kaptırdı. Araya verilen bir top. Çok uzun gönderdi Yusuf'a doğru. Çerçiler Ticaret hata Yusuf. Evet, hakem el kararı verdi. Serbest vuruşu Çerçiler, Çerçiler Ticaret kullanacak. Yusuf. Yusuf verdi pasını Muharrem. Çok kötü bir vuruş geldi Muharrem'den. Yapma bunu Muharrem. Uzun gönderilen bir top. Evet, ikili mücadele. Hakem faul kararını verdi. Çerçiler Ticaret. Serbest vuruşta oyuna başladı. Kayarak mükemmel bir müdahale ama taç.
Muharrem verdi oyuncusuna pasını. Furkan. Yusuf vurur mu? Defanstan döndü. Gülhan uzaklaştırdı. Tekrar Furkan'da top. Furkan. Furkan rakibini geçti. Gülhan'dan çok iyi bir hamle. Çok iyi de bir pas. Muhteşemsin Gülhan, olmadı. Çok iyi kontrol ama olmadı. Evet, en sağa verilen bir pas Yusuf. Sola verdi pasını. Bir vuruş, avuta çıktı top. Gerçekten sert vurdu ama top sol taraftan dışarı çıktı. Orhan Domaniç geriye verdi. Evet, güzel paslaşmalar. Hakem oyna kararı verdi. Numan kaptı topu. Taç atışını Numan'la Çerçiler Ticaret kullanacak. Muharrem, Muharrem elini kaldırdı. Muharrem'i görse tehlikeli ama yetişemedi Muharrem. Hızlı bir top. Zeminin de katkısı var bu oyunda. Evet, defanstan kritik bir müdahale geldi. Çok iyi çıkardı Ahmet. Taç. Ahmet taç atışını kullanacak. Numan'a verdi Numan. Uzun gönderdi Orhan'dan, çok ters bir top. Muharrem. Muharrem olmadı. Ne yaptı Muharrem? En sağda bomboştu adamı. Adeta golü hediye etti Muharrem. Orhan. Orhan ters bir top bir daha geldi Orhan'dan ama bu, bu sefer yararına. Numan'dan kritik hamleler. Evet, avut kararı verdi hakem.
Mücadelesi. Şimdi ortası. Tuncay kafayı vurdu. Tuncay hareketi. Tuncay. Güç olup döndü.
Furkan. Evet, hakem elini havaya kaldırdı. Avut atışını düzgün kullanmasını söyledi. İleride çekme var. Hakemden doğru bir karar daha. Yakşi Bey serbest vuruşu kullanacak. Uzun bir top gelebilir. Kale içi kalabalık. Çok uzun gönderdi. Defanstan bir müdahale. Evet. Çok tehlikeli bir atak olmadı. Mükemmel bir şut, mükemmel bir kurtarış.
David ortada, David.
Süper bir kurtarış.
Sağda Carlos. Şimdi bindirme yapıyor Carlos.
Kaleciden mükemmel bir kurtarış. Aynı güzellikte süper bir şut geldi.
Gökçek ve Nelson destek verdi. Keşman sağ attı.
Furkan.
Ceza sahası.
Furkan bırakmadı Gülhan.
Bu ceza sahası içinde. Nefis klas bir çalım.
Evet.
Gol pozisyonu.
Çerçiler takımı Muharrem kaçtı. Orhan, evet, Gülhan'dan çok iyi hareketler. Hakem serbest vuruş kararını verdi. Bir sakatlık yaşıyor Gülhan. Topun başına Orhan geçti.
Evet. İlhan'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Aman Allah'ım olmadı. Güzel bir kafa vuruşu geldi. Evet. Çok uzun gönderdi Yusuf'u hakem. Out atışını tekrarladı. Çerçiler Ticaret Muharrem. Muharrem tehlikeli bir top uzaklaştıran Çerçiler takımı. Ahmet'ten güzel hareketler. Ahmet basıyor. Çok iyi bir pas olmadı. Muharrem. Muharrem. Muharrem'i bu akşam tanımak gerçekten çok zor. Evet, beşik atma çabaları yemez Muharrem ama evet oyuncu kaptı. Bir rovaşata denemesi. Evet, hakem out kararını gösterdi. Oyun devam ediyor. Furkan. Furkan'la hızlı çıkan. Ya Çerçiler takımı diyecektim ama ters bir top. Numan. Evet, bir vuruş ve gol. Takla atıyor, takla. Çok güzel bir gol. Yine yaptı şovunu. Yine attı golünü. Gerçekten güzel bir gol. Çok güzel enstantaneler maçtan. Futbol Cup'tan bu akşamlık bu kadar. İyi akşamlar Türkiye. İyi akşamlar Futbol Cup.